Birinci hikmet. Günah işleme ve hataya düşme zamanında ümidin azalması, amele güvenmenin alametlerindendir. İtimad-ı taatte oldu delil, masiyet vaktinde noksan-ı reca. İbadet ve taat gibi güzel amellerine güvenenler iki kısımdır. Biri abidler ve zahidler, diğeri müridler ve salikler. Birinci kısım, cennete girerek orada sonsuz nimetlerle mutlu olmak ve ilahi azaptan kurtulmak için ibadetlerine güvenirler. İkinci kısım ise Hakk'ın yüzünü örten masiva perdesini açıp kalplerin yüz görümlüğü olan gayb keşiflerini ve ilahi sırları elde etmek için amellerine güvenirler. Her iki itimat da hakikat erlerince kötü sayılır. Çünkü nefsi görmekten ileri gelir ve fiil ile amelleri kendine nispet etmekten doğar. O yüzden bu itimat makbul sayılmaz ve amellere güvenenler daima ayıplanır. Büyük arifler kendilerinde güvenilmeye değer bir hal görmezler. Kendilerinden çıkan fiil, hareket ve hareketsizliklerin, bütün hallerin hakiki faili olarak Cenab-ı Hakk'ı görürler. Kendilerine Hakk'ın birbirinden farklı isim ve sıfatlarının mazharı bildikleri için bir kabahat işlediklerinde ümitleri ve emniyetleri azalmaz. İbadet ettikleri zaman havf ve haşyetleri eksilmez. Bunlar Hak Teâlâ'nın zatında fani olanlardır. O yüzden hallerinin ortaya çıkışını Hak'tan bilir, Hakk'ın tasarrufu olarak görürler. Onlar vahdet denizinin yüzücüleridirler. Her iki halde de havf ve recayı seyr-i sülükte iki kanat yaparak vuslat meydanına doğru yüzer, uçar ve at sürerler. O halde Cenab-ı Rabbül Alemine itimat, tevhid sırrına eren ariflerin işidir. Ondan başka şeylere güvenmek ise ayrılıkçı gafillerin vasfıdır. Maksat, sülük erbabını bu yüksek himmete davet ederek hakikatten mahrum olmalarını önlemektir. Yoksa hakka ermenin normal sebebi olan güzel amellerde ve bu amellerin kazandırdığı hallerde şüphe bırakmak değildir. İbadet ve kulluk etmenin alemlerden gani olan Cenab-ı Hakk'ın lütufları karşısında değeri yoktur. Hak cemalinin tecelli yeri olan cennet ve nimetleri onun fazlının, bağışlarının sonucudur. Hak celalinin tecelli yeri olan cehennem ve azabı onun adaletinin gereğidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğuna göre uzun ömrünü ibadetle geçiren bir Musevi'nin bütün ibadetleri hesap görülmesi sırasında varlık nimetini bile karşılamamıştır.
Diğer nimetlerin şükrünün yapılmamış olduğu anlaşılınca da cezalandırılması emredilmiş, bu abid ve zahid kişi kurtulmasının ancak Cenab-ı Hakk'ın lütfu ve inayetine bağlı olduğunu anlamasıyla kurtulabilmiştir. İki cihan efendisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sana hakkıyla ibadet edemedik ey mabut buyruğu bu bakımdan ümmetine bir hikmet dershanesi olacak kadar anlamlı ve ibretlidir. Cümrünü muterif ol taatte, mağrur olma ki şifahane-i hikmette sakim isterler. Suçunu itiraf et, taatine gururlanma. Çünkü hikmet hastanesine suçlu olanı kabul ederler.